Niccolò Paganini 19. yüzyılın en ünlü keman virtüözlerinden biriydi ve çığır açan performansları, teknik becerileri ve yoğun kişiliğiyle tanınırdı. Ancak zamanının bazı kesimleri onun çaldığı müziği şeytani buldu ve Paganini'nin kendisi de bazen şeytan kemanı olarak adlandırıldı. Bu adlandırmanın birkaç sebebi vardır. İlk olarak, Paganini'nin keman performansları olağanüstüydü ve bazı insanlar bunu doğaüstü güçlerle açıklamaya çalıştılar. İkincisi, bazıları Paganini'nin karanlık ve melankolik müziklerinin şeytani olduğunu düşündü. Üçüncü olarak, Paganini'nin dış görünüşü de bu algıyı destekledi. Uzun ve ince bir yapıya sahip olan Paganini, karanlık giyimleri ve keskin yüz hatları ile bazı insanların zihninde şeytanı çağrıştırdı. Ancak, bu adlandırma gerçekçi değildir ve Paganini'nin müziği ve kişiliği hakkında haksız bir algı yaratır. Paganini, çağının en büyük müzik dehalarından biriydi ve kemanın tekniğini geliştirmek için yaptığı çalışmaları günümüzde hala kullanılmaktadır. Onun müziği, duygusal derinliği, teknik ustalığı ve yenilikçi yaklaşımıyla tanınır ve hayranlıkla dinlenir.